Şehirde Ramazan ekibi olarak Ankara sokaklarında yine Ankaralı vatandaşlarımıza mikrofon uzatmaya devam ediyoruz. Bugün de tabii ki oruç tut ki sıhhat bulasın sözü üzerinden Ankaralı vatandaşlarımıza orucun faydalarını soracağız. Şehirde Ramazan başlıyor. Amcacığım, oruç tutmanın faydalarından biraz bize bahsedebilir misiniz?
Hangi birini söyleyeyim? Oruç durma, oruç tutmanın her yönden. Hem bir manen bir şeye geliyor, hem de vücut olarak sağlık yönünden vücut bir dinlenmiş oluyor. Biraz şey yapmış oluyor. Bir de manen tabii ayrı bir özelliği var.
Yani oruç tut ki sıhhat bulasın sözünün siz inanıyorsunuz, doğru anlıyorum değil mi?
Aynen tabii canım, muhakkak tabii. İnanıyorum tabii. <laughs>
Teşekkür ediyorum, ağzınıza sağlık.
Eyvallah.
Oruç tutmanın faydalarını soruyoruz da bir şeyler söylemek ister misiniz?
Efendim, oruç tutmanın faydaları nefse bir söz geçirebilmekten geçer öncelikle. İnsanın kendine söz geçirebilmesidir. Biraz da fiziksel olarak faydaları da vardır. Hem vücuduna hem zihnine. Zihne dinginlik vermekle birlikte vücuda da zindelik katar. Diyeceklerim bu kadar.
Hem sağlık açısından hem de manevi yönden çok büyük faydaları var değil mi? Doğru biliyoruz.
Kesinlikle. Evet, kesinlikle katılıyorum.
Oruç yani Ramazan ayında Allah'ın bize farz kıldığı bütün bedenen hani olan bir şeydir. Şimdi Japon bilim adamları araştırmış. Oruç tutan bir insanın içindeki toksitlerin erittiği ve vücuda tamamen faydalandığı bir şey var yani. Bu bilimsel olarak açıklanmış şey. Dini olarak bir şey zaten oruç tutan bir insan kalpte ve ruhen tuttuğu zaman her tür günahtan, her türlü pislikten, yani ülkemizde zaten suç oranının çok fazla olduğu yıllardayız. Onlardan uzaklaşmak için oruç bence farzdan daha öte bir şey yani oruç tutmamız lazım. Şu an düşünür müsün? Kadın tecavüzü, kız çocukların katili. Yani oruç bazı insanlığımızı öğretir belki.
Nefsimize hakim olmayı öğretir değil mi bize?
Tabii ki.
Ramazan'ın insana faydalarını konuşuyoruz. Bir şeyler söylemek ister misin?
Ne diye konuşalım şimdi?
Yani Ramazan oruç tutmanın insana ne gibi faydaları var?
Her türlü faydası var. Vücudundan, saatinden, ondan sonra sokağa içmekten, her şeyde faydası vardır yani. Hastalıktan. Başka?
Maneviyatından biraz bahsedebilir miyiz?
Ona da mani yardımı da aynı yardım eksik şey oluyor. Onlarda da faydalanıyoruz.
Yani nefisi özellikle değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Oruç tutmanın insan vücuduna ne gibi faydaları var biraz bahsedelim.
Oruç tutmanın vücut bir faydası var. Vücut haricinde nefsine hakim olma, ne bileyim çeşitli kötülüklerden sakınma açısından büyük bir faydası var.
Teşekkür ediyorum, ağzınıza sağlık. Siz bir şeyler söylemek ister misiniz? Oruç tutmanın faydaları nelerdir? Hem manevi hem de insan vücuduna olan faydaları.
Oruç tutmanın faydaları, Cenab-ı Allah mesela bu günleri insanlar oruç tutarsa daha sağlıklı oluyor, daha iyi oluyor, daha bereketli günler oluyor. Yani Allah'ın rahmeti.
Manevi olarak neler katar insana? Biraz da onlardan bahsedebilir miyiz?
Vallahi manevi olaraktan işte orucunu tutarsın, teravihini kılarsın, ibadetini edersin.
Allah'a yakınlaşmak için bir fırsattır değil mi?
Tabii canım ya, tabii tabii. Dört gözle bekliyoruz zaten bunları.
Teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederim.
Amcacığım siz bir şeyler söylemek ister misiniz? Oruç tutmanın faydaları nelerdir? Hem manevi olarak hem insan vücuduna sağlık olarak.
Sıhhat başta. Allah'a yakınlaşmak. Aklıma gelen şimdilik bu. Birazdan sonra söyleyeyim.
<laughs> Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Yani ben insan sağlığından önce manevi yönüne de değinmek istiyorum.
Buyurun.
<clears throat> Oruç sadece vücudu açık bırakmak değildir. <clears throat> Orucu öncelikle biz vücudumuzdaki hastalıkları, manevi hastalıkları temizlemesine vesile kılmamız gerekiyor. Nedir bunlar? İşte küskünlük, kırgınlık, haset, kin, işte bizde var olan günahları temizlemesi gerekiyor orucun. Eğer oruç tutup da işte zulmediyorsak, yalan söylüyorsak, kul hakkı yiyorsak oruç tuttuğumuzun bence şahsıma söylüyorum çok bir önemi olmuyor. Oruç tutarken bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Zaten Allah-u Teala da bizden böyle bir oruç istiyor. Aç kalmamızı değil sadece.
Hı hı.
Ha diğeri fiziki yönden, sağlık yönünden <clears throat> tabii ki faydası var. Oruç bize açlığı anlatıyor. Acın halini anlatıyor.
Yoksulun halinden anlamayı öğretiyor değil mi?
Yoksulun halini anlatıyor. Evet. Susuz kalıyoruz. Susuzluğun halini anlatıyor. Diğer taraftan Rabbimizin emrine itaatı öğretiyor oruç bize. Mesela helal olan lokmamızı Rabbimiz bize izin verene kadar yemiyoruz. Değil mi? Ne zaman izin veriyor bize? İftar vaktinde. İmsaktan sonra yeme kulum diyor, itaat ediyoruz. İftar vaktinde de ye kulum diyor, emrine itaat etmiş oluyoruz. Ve oruçtan sonra da bu halleri devam ettirmemiz gerekiyor. Sadece Ramazan bitti, Ramazan Müslümanı değil de her daim 365 gün Rabbimizin emrine itaat etmemiz gerekiyor. İyi bir kul olmamız gerekiyor. Benim oruç anlayışım bu.
Ramazan 11 ayın sultanıdır. Senede bir defa geliyor. Sağlık bakımından Peygamberimizin sözü var. Oruç sıhhattır. Oruç tutun günahlarınıza kalkandır. Onun için çok sevabı var. Oruç bu dünyada Allah'ın emrettiği görevlerden biri, farz. Yani İslam'ın şartı 5. Namaz kılmak 5 vakit günde. Oruç tutmak yılda bir, zekat vermek zenginlerin fakirlere hakkı var. Allah böyle emretti. Hacca gitmek, umreye gitmek, bunlar da zengin işi. Allah razı olsun. Güzeldir yani. Oruç tutanlar kazanır.
Cenneti kazanır. Ben onu orucu tutanların mükafatının sınırı yok. Ben vereceğim diyor. Çünkü benle o kulum tutarsa gizlidir bu amel. Gizli istese yese insanlar görmeden yiyebilir adam. Ama Allah'ı inandığı için orucunu hiçbir zaman yemez.
Yani nefsimize hakim olmayı öğretiyor değil mi?
Nefsimize hakim olmayı terbiye ediyor. Nefsi, günah işlediğimiz günahları yakıyor. Evet kardeşim, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Allah razı olsun.
İnsan vücuduna, maneviyatımıza ne gibi faydalar var oruç tutmanın?
Bize oruç Allah'ın farz olan emridir. Allah'ın farzını yerine getirmek bizim kulluk görevimizdir. Biz buna hiçbir şey yapamayız. Bizim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yaşantısına ve bize uyguladığına ve gönderdiği sünnetin tamamına uymak lazım. Bir insanın vücudundaki yıllık yediğimizi ne derler, mazot boşaltır, temizler. İnsanın vücudundaki kalıntıları tabii toksitleri atıyor.
Sağlık açısından toksitleri atar değil mi?
İki, insan kendinde bir rahatlık bir şey yapıyor. Üç, en önemli olan diyor ki sen ey kötü yedin de açların halinden anlayabilmek için de bu durumdan bir haberdar ol diye bizlere bu nimeti vermiş. Rabbim bizi huzurullah'ta Kur'an ahkamıyla, Kur'an'a uygun yaşayan insanlardan eylesin. Biz Kur'an'ı rehber edinmedik. Biz Kur'an'ı kenara bıraktık. Biz kafamıza göre İslam ürettik. Allah Celle Celaluhu Kur'an'ı rehber eden insanları, Müslümanları alsın. Bizim başımızı aldılar. Bizim ümmetin başı yok. Onun için yaşantımız Allah'a kalmış. İnşallah Rabbim hilafet makamını oluşturup yeniden İslam'ı bir araya toplayıp yeniden Kur'an'ı kendimize rehber edenlerden eyle Allah'ım.
Amin. Allah razı olsun. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Sağlık hususunda nimetlerin içerisinde en güzeli biliyorsun insan sağlığı çok önemlidir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki oruç tutun, sıhhat bulun, sağlık bulun. Yani İslam'ın temel 5 şartından bir tanesi de oruç tutmaktır. Oruç tutmakla hem Allah'ın rızası emrettiği ibadet yerine getirilmiş olur, hem de sağlığımızı korumuş oluruz. Şöyle ki nefsimize hakim oluruz.
Hem de nefsimize hakim olmayı öğreniriz değil mi?
Oruç tutmanın önemin bir tanesi sahur vaktinden iftar vaktine kadar yiyememek, içmemek, cinsi münasebette bulunmamak ve gayri ahlaki hal ve hareketlerden kaçınmak orucun faydalarından birisidir yani. Aksi halde oruç tuttuğu halde ibadetini Allah'ın emrettiği şekilde yapmamak, argo kelimeler kullanmak, harama helala dikkat etmemek de orucun faziletini noksanlaştırır. Aç kalmaktan başka bir işe yaramaz yani.
Oruç tutmanın faydaları nelerdir?
Ben kendi açımdan insanı huzura oluşturuyor. Eğer oruç tutarken insan namazını, zekatını, fitresini verirken benim şahsımda huzur ve mutluluk duyuyorum. Normal bir şartlarda ben şeker hastası, oruç tutmamam lazım ama tuttuğum müddetçe normal günümden, kendi vücudum ve sıhhaten daha huzurluyum, daha mutluyum.
Yani sağlık açısından sizin şeker hastası olduğunuz halde çok rahat bir şekilde.
Sağlık açısından hiçbir doktor demiyor ki, benim kızım da doktor, damadım da doktor. Tutamıyor. Yani tutmamam gerekiyor diyorlar ama ben Allah'a şükür bunun, çünkü diyor ki Rabbim orucun sevabı bana ait. Fitre, zekat, namaz her şey orucu ben de işte bu Ramazan'ın arifesinde tutacağım normal. Ben huzur buluyorum, başkasını bilmem.
Faydaları sayına bitmez. Bitmez. Hem vücuda hem sağlığımıza her yönde. Allah hepimize oruç tutmayı nasip etsin.
Amin. Biraz da manevi yönünden oruç tutmanın faydalarını sayabilir miyiz?
Her yönde, her yönde. Vücudumuz olsun, şeyimiz olsun, sağlığımız olsun. Çok şey yani. Ben tüm İslam alemine orucu tutmalarını tavsiye ederim.
Teşekkür ediyorum, ağzınıza sağlık.
Ederim. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Şöyle alayım, buyurun.
Vücudun sıhhati, afiyeti, ondan sonra huzuru, bereketi hepsini veriyor elhamdülillah Ramazan'da.
Siz bir şeyler söylemek ister misiniz? Manevi yönden biraz da faydalarından bahsedebilir miyiz? Mesela en büyük örneği huzura erdirmek, nefsi köreltmek. Bunlardan biraz daha bahsedebilir miyiz? Nelerdir size göre?
Ya imanı güçlendirmek, kuvvetlendirmek, Ramazan'da hayırlara ermek. Ya bunlar söylemek.
Teşekkür ediyorum, ağzınıza sağlık.
Oruç tutmak hem bilimsel olarak hem de manevi olarak vücuda fiziksel ve manevi olarak hem zihin olarak hem fiziksel olarak faydalıdır. Yani Müslüman olmayıp da dünyada oruç tutanlar vardır. Ama Müslümanlar için hem bir birleşme, hem maneviyatını güçlendirme, hem bir vücut olarak arınma, her konuda mükemmel bir buluşma noktasıdır. Oruç aynı zamanda barıştır. Savaş olmaz. Daha iyi düşünmemiz için bir fırsattır. 12 ayda bir oruç ayında savaşlar durmuştur, barışlar olmuştur. Bu ay bizim için bir fırsat. Rabbim bize sundu. İnşallah bunu iyi değerlendiririz.
Abi oruç tutmanın faydaları nelerdir?
Oruç tutmanın faydaları birincisi sağlığına, ikincisi aç insanın halinden anlamaya, üçüncüsü sabra, dördüncüsü her şeyden elini ayağını çekmeye, beşincisi Sabrı öğreniyorsun. Nefse dur demeyi öğreniyorsun. Açlığın nasıl bir duygu olduğunu öğreniyorsun. Yani bedenine faydalı, sağlığına faydalı, şahsına faydalı, her şeyine faydalı.
İmanına kadar her şeye faydalı değil mi?
Tabii imanına kadar her şeye, her şeye. Oruç baştan aşağı insanı temizleyendir, sıfırlayandır. İbreyi sıfırlamak istiyorsan oruç tutacaksın.
Yani faydaları sağlığımıza, dinimize, imanımıza, her şeyimize iyidir.
Amcam siz bir şeyler söylemek ister misiniz?
Ben de aynısını söylerim yani. Normal yani. Oruç tutmak vücudumuza da sağlıklı. Cenab-ı Allah'ın duası da bir ayrı yani.
Farz.
Nefsimizin körelmesi için, Allah'a yakınlaşmamız için bir fırsattır değil mi oruç tutmak?
Nefs. Tabii çok iyi bir fırsat.
Tabii tabii.
Doğru söylüyor.
Çok güzel gözlüyor yani biz.
Heyecandan aklımıza pek bir şey gelmedi de yani tutarım yani.
Gözlüyor. He. Ramazan'ı gözlüyor biz, çok gözlüyor yani.
Ben çocukluktan beri oruç tutarım yani.
Allah razı olsun, ağzınıza sağlık.
Böyle bir şeyim yok yani.
Sağlığımız, sıhhatimiz yerinde olduğu müddetçe tutuyor oruç.
Tamam. Hadi size de kolay.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz, ağzınıza sağlık. Amcacığım biliyorsun Ramazan artık geldi, yaklaştı. Oruç tutmanın faydalarından biraz bahsedebilir miyiz sizlere?
Hayırlısı olsun. Oruç önce sağlık için. Tabii ki dinimizin onu niye emretmiş? Dinimizde hiçbir tane bir şey insanın zararına değil. Herkes insanların faydasına, sağlığına. Yaratan Allah'ın sağlıkla birlikte bazı şeylerde farz kılmış. Ramazan'da bunlardan birisi.
Tabii oruç tutmak ayrıca hem insan sağlığına faydalı olduğu kadar hem de maneviyatımıza da büyük bir fayda sağlıyor. Biraz bunlardan bahsedebilir miyiz? Yani oruç tutmanın manevi yönden ne gibi faydaları var insanlara?
Manevi yönden şöyle bir kere bilinçliysen sağlıklı olacağın belli. Sağlığın için tutuyorsun. Maddiyata da tabii ki şey var, faydası var. Bereket ayı aynı zamanda. Başka ne diyelim?
Ağzınıza sağlık, teşekkür ediyorum.
Oruç tutmanın ilk faydasından birisi Rabbimizin bize verdiği emri yerine getirmektir. Yani kulluk vazifemizi yapmaktır.
Hı hı.
İkincisi sağlık yönünden. Hani insanın bazen yemeklerin dokunması gibi veyahut toksinlerin artması gibi şeylerden arındırılarak vücudun sağlığa kavuşmasıdır.
Yani kendimizi arındırmak için aslında çok önemli bir ay değil mi bu?
Her yönden hem maddi hem manevi olarak kendimize, sıhhatimize faydalıdır. Sonra oruç tüm kötülüklerden muhafaza eden, koruyan, düşünürsek şöyle bir, biz niye oruç tutuyoruz? Allah'ın emrini yerine getirmek için. Peki biz bir kötülüğe teşebbüs ettiğimiz zaman ne olur? O oruç olmaz ve suçlanırız, Allah'a karşı suçlu olmuş oluruz yani.
Manevi anlamda da kendimizi temizlemek için bir fırsat.
Tabii hem dedim ya, hem maddi hem manevi her yönden kendimizi temizlemek babından orucun her türlü faydaları vardır.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Size sağ olun, size teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun.
Aç kalmak olur mu? Rabbimin 12 ayın sultanıdır. Oruç tutmak yani sadece sağlık açısından değil. Yani öbür dünyana ne yaparsan ondan gidersin diyeceğim.
Teşekkür ediyorum, ağzınıza sağlık.